Halkımız çile kırkımız söylenir.
Salak, yemin ederim gerizekalıyı bu çocuk ya.
Basma basma.
Al kırdı kırdı. üç, iki, bir. Yepyeni bir seriyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Capsing serisine başladım. Kanalıma, videoma hoş geldiniz şimdiden arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onlarda versus bizde capslerine bakacağız arkadaşlar. Yepyeni bir seri yapmak istedim böyle. Çünkü yemek videolarından gerçekten gına gelmişti ve ben öyle bir yemek videoları çekiyordum ki gerçekten hüsranla bitiyordu. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada YouTube şu görüntülemelerimi lütfen silme. Ne olur beşinci günden sonra görüntülemelerim düşüyor lütfen. Arkadaşlar bugün umarım telif de yemeyiz bu arada. Bir sürü capslere bakacağız. Gerçekten heyecanlıyım ben de. Sınavlardan zaman kalabildiği kadar video çekiyorum her hafta pazar günleri. O zaman videoya hızlıca geçelim arkadaşlar. İlk caps'imiz arkadaşlar böyle bir caps, gördüğünüz gibi gerçekten yukarıdaki arabada bir sanat eseri yapılmış arkadaşlar. Üzerine ne yapılmış? Mutlu tatiller yazılmış İngilizce. Altta da beni yıkama ben böyle iyiyim imza pasaklı. Gerçekten çok yaratıcı olmuş arkadaşlar. Üsttekinde ayrı bir yaratıcılık var. Aşağıdakinde ayrı bir yaratıcılık var. Bunu ben Türkiye'de gerçekten her arabada görüyorum. Türkiye'de arkadaşlar eğer böyle bir tozlu araba gördüğünüzde illaki bu vardır arkadaşlar. İllaki yazıyorlar bunları. Bunları arabada görüyorum. Bu arada yukarıdaki çok hoşuma gitti. Baya güzel bir sanat eseri ama işsizlik sonucu yapılmış bence. Sonuçta bir yağmur yağsa en basitinden arkadaşlar. O kadar emek boşa gider yani. Alttaki bence arkadaşlar düşündüğümüzde zamandan kazanmış adam. Hem komik hem de zamanını israf etmemiş arkadaşlar. Öyle düşünmek lazım bir de. Tabii ki de. Aslında arkadaşlar bu gerçekten biraz trajikomik bir şey arkadaşlar. Hani ne komik hem neden kötü bir şey gibi duruyor. Baktığımızda arkadaşlar yukarıda yol sanatı yapmışlar. Bu arada gerçekten bu baya gerçekçi olmuş. Kim çok güzel olmuş gerçekten. Alttakine baktığımda ise gerçekten altta bir araç var yolun içinde. Yukarıda da bir tane araba var. Yol çökmüş arkadaşlar. Tabii ki de binaların sağlam olmadığı ülkede yolların sağlam olması beklenemezdi arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bir araba içeride. Yani gerçekten çok tehlikeli arkadaşlar. Düşünsene yolda gidiyorsunuz ve yolun iç, yerin dibine giriyorsunuz arkadaşlar. Düşünüyor, şöyle dediniz, düşünsenize yer yarılsa da içine girsem diyorsunuz ve yerin içine düşüyorsunuz arkadaşlar. Yani olabilir. Okul yolunda arkadaşlar bir aydır falan hala yol çalışması var. Bir türlü de bitmiyor arkadaşlar. Uzun zamandır yol çalışması bitmezken yani bu gerçekten bir gerçek. Emin olun ki sekizinci sınıfta herkes bir hayal kurar böyle işte ortaokuldan sonra liseye geçeceğim. Lise hayatım aynı Netflix'teki diziler gibi, Türkiye'deki dizileri biliyorsunuz hani o televizyondaki dizilerdeki gibi olacağını sanıyorlar hayatın arkadaşlar. Maalesef gerçekten aşağıdaki gibi. Hatta arkadaşlar bazı lisedeki insanlar var ki arkadaşlar ilkokuldaki ilkokulu aratmayacak şekilde gerçekten. Onu da söyleyeyim, lise hayatınız asla hayal ettiğiniz gibi olmuyor. Ben mesela iki bin yirmi Korona zamanında işte uzaktan eğitimde dokuzuncu sınıf arkadaşlar. Hani aman aman öyle bir lise hayatına giriş yapamadık. Ama gerçekten hayal ettiğim bir lise hayatı yoktu. Çünkü ben liseyi daha böyle hani Amerika'dakiler gibi falan sanıyordum. Ne bileyim arkadaşlar, gerçekten. Liseye gidince anlıyorsunuz ki ortaokuldan bir farkı yok. Sadece dersleriniz daha ağır oluyor. Hayatınız daha da kötüye gidiyor. Hayatınız daha da berbatlaşıyor arkadaşlar. Neyse, moralini bozmayayım. Şimdi ben izleyen belki sekizinci sınıf arkadaşlarım vardır. Şimdi morallerini bozmayın. Belki sizinkiler güzel olur arkadaşlar. Benimki kötüydü. Hala da arkadaşlar pek de iyiye gittiğini söyleyemem lise hayatımın. Lise hayatım gerçekten çok kötü. Dersler aşırı zor. Arkadaşım yok. Yani öyle. Umarım sizin böyle olmaz arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu fotoğrafı görünce aklıma şey geldi. Hani böyle dondurma almaya gidersiniz ya arkadaşlar. Ee, dondurma almaya gittiğinizde de adam böyle külahla Maraş dondurması falan satanlar yapar. Yani bir numaralar, şakalar falan yapıyorlar ya arkadaşlar. İşte dondurmayı almaya çalışıyorsun, sadece eline külah falan geliyor. Alıp o dondurmayı adamın yüzüne çarpasım geliyor gerçekten. Belki benim canım sıkkın. Belki ben sinirliyim o sıra. Belki benim sadece moralim o dondurmayı yedikten sonra düzelecek. Sen bana niye şaka yapıyorsun ya? İstemiyorum. Dondurmayı adam gibi ver, ben de alıp gideyim Allah aşkına. Neden böyle şakalar yapıyorsunuz? Gerçekten ufak bir sinirlenme oldu. Bunda da sanırım <laughs> dondurma, külah ve bütün bir dondurma arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum ya, komik gelmedi. Bir şey diyemeyeceğim hani. Altta Bülent Ersoy var. Üstte de adını bilmiyorum. Sanırım Katy Perry diye.
Katy Perry diye.
Arkadaşlar yanlış söylemiyordur umarım. Eminim ki yanlış söylüyorum. Sanırım yukarıdaki kadının adı da Katy Perry. Bilmiyorum. Müziği dinlemiştim sanırım ama <laughs> kadını bilmiyorum gerçekten. Ama altta Bülent Ersoy var. Yukarıda da bir tane kadınlar işte. Kleopatra'ya benzemeye çalışmışlar sanırım. Yani Bülent Ersoy'un yaptığı makyaj ilk başta arkadaşlar Hazreti Yusuf'taki Züleyha var ya, biraz ona da benzettim arkadaşlar. Yani bir tık olabilir ama gerçekten aradaki farka bakar mısınız arkadaşlar? Hani yukarıdaki gerçekten ben normalde abartıdan hoşlanan bir insanım arkadaşlar ama hani Bülent Ersoy'un o başına taktığı şey bayağı hani abartılı durmuş. Makyaj zaten ölü gelin gibi olmuş maşallah. Yukarıdaki gerçekten tam hani normal bir Mısır'da bu kadar abartılmıyor diye biliyorum makyajlar. Ama Bülent Ersoy'un şuralarına yaptığı şeyler çok hoşuma gitti gerçekten. Sözde capsleri eleştirirken arkadaşlar giydiklerini de eleştiriyor. Saçları falan yukarıda kadının biraz daha olmuş. Genel olarak herkes Cüneyt Arkın'ın filmlerini bilir arkadaşlar. Yukarıda bir tane adam var. Adamın yine adını bilmiyorum. Gerçekten hani yabancı filmlerle pek alakam yok diyebilirim arkadaşlar size.
Altta da Yeşilçam'ın gerçekten usta oyuncularından ve yakın zamanda Allah rahmet eylesin vefat eden Cüneyt Arkın var arkadaşlar. Yani Battal Gazi rolünü falan gerçekten Türkiye'de hani hakkınla veren, çok güzel oynayan bir insan gerçekten. Hani benim aklıma Battal Gazi deyince falan arkadaşlar edebiyat dersinde falan bazen geçiyor. Gerçekten direkt aklıma Cüneyt Arkın geliyor. Cüneyt Arkın gerçekten arkadaşlar çok büyük bir oyuncu, onu da söyleyeyim. Yukarıdaki Voltman mı?
Yukarıdaki Walkman mı?
Bilmiyorum işte, bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ben tanımıyorum. Hani gerçekten arkadaşlar yabancıların filmlerini izlesem bile arkadaşlar onların isimlerine dilim dönmüyor. Ya da aklımda tutamıyorum isimlerini. Bu arada gerçekten bizdeki daha iyi, onu söyleyebilirim. Arkadaşlar gerçi bizim lisede bu arada çıkışlarda ben pek böyle görmüyorum. Evet gerçekten çok gereksiz bir kalabalık var arkadaşlar. Herkes birbirinin üzerinden geçiyor arkadaşlar. Hani Hindistan'da olur ya böyle bildiğin sıkış tepiş otobüsler oluyor Hindistan'da. Aynı öyle arkadaşlar okul çıkışı. Hele cuma günleri çok kötü oluyor. İnsanlar İstiklal Marşı'nı okuduktan sonra arkadaşlar arkasından hani atlı kovalar gibi. Ama arabayla çok gelen var ya. Vallahi bizimki sanki biraz yukarıdakine benziyor. Tabii böyle bir arabayla gelmiyorlar da arkadaşlar. Arabayla gelenler var. Hep hayalimdir arkadaşlar. Bir gün arabayla okula gitmek. Bir gün yani arabayla okula bırakılmak. Ama arkadaşlar bırakın arabayı arkadaşlar. Her gün dolmuş köşelerinde nefes alamayacak şekilde okula gidiyorsunuz. Hani çok geç kalan biri olduğum için de arkadaşlar. Onun için mecbur da binmek zorunda kalıyorum. Sıkış tepiş ayırt etmeden. Çok zor gerçekten ya. İnşallah bir gün kendi arabam olur.
Irkımız Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlar.
Güzel bir giriş yaptık. Gerçekten tam buna uygun. Onlar da kardan adam, bizde versus bizde kardan adam. Gerçekten arkadaşlar bizim kardan adam savaşa da gider. Savaşır da canını da verir gerekirse. Gördüğünüz gibi bizim kardan adamımızı yapanın gerçekten ellerine sağlık. Bu büyük bir yetenek. Bayağı gerçekten diyorum. Biz bu ya, bu kış işte kar ya, kardan adam yapmayı denedik. Bunlarınki kardan adamsa bizimki ne yani? Kardan adamsa herhalde kardan canavar, guryabani falan gerçekten yaptığımız kardan adam şu. Onlarda komşuluk versus bizde komşuluk. Tabii ki de arkadaşlar her komşu tabii ki de Türkiye'de maalesef böyle değil. Bunu işte onlar da burada falan fark etmiyor arkadaşlar. Aslında komşunuzla iyi geçinmek gerçekten sizin karakteriniz ve kişiliğinizle alakalı. Hani evet Türkiye'de gerçekten komşuluk bağları çok güzel. Sonuçta başınıza bir şey gelse yani yakınlarınız belki uzakta oturuyor, belki başka şehirde oturuyor. Komşunuz koşacak ama işte arkadaşlar her komşu öyle olmuyor. Bir laf vardır bilir misiniz arkadaşlar? Ev alma komşu al diye. Gerçekten arkadaşlar bu çok doğru bir şey. Bazı komşular vardır gerçekten çok iyi tanıklık ettim arkadaşlar ki görüyoruz da. Dediğim gibi bunun bence insanlıkla alakası var. Hani ırkla bir alakası yok yani. Ama şöyle diyeyim, gerçekten aşağıdakinde sanırım çiğ köfte ve marul var. Ne olur sayın komşularımız bize de çiğ köfte, marul, pilav. Bu arada tavuklu pilav canım çekiyor.
Olabilir yani. Salak, yemin ederim gerizekalıyı bu çocuk ya.
Basma basma.
Al kırdın kırdın kırdın. Bas, bas. Bu video zaten bayağı da ünlü. Gerçekten benim favori videom arkadaşlar. Anası oradan geliyor. Telefonu düşürüyor. İlk başta annesini çağırıyor çocuk zaten. Sen ben niye çağırdın buraya diyor. Ondan sonra böyle şeyler çıkıyor. Onlarda poz verme vs bizde poz verme. Gerçekten aşağıdaki bu arada favorim. Arkadaşlar. Bizdeki her şey favorim. Ben böyle şeylere aslında gülen bir insan değilim ama bazı şeyler gerçekten komik. Bugün serinin ilk videosuydu. Bugünlük bu kadar. Bence bu kadar gayet onlarda vs bizde gayet yeterli. Bu seri Capsing serisi benim için çok güzel, eğlenceli bir seri olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de daha fazla capsing videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Artık videoyu bitirme vakti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Beni de izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.